Tekrar ve yeniden merhaba arkadaşlar. İkinci sorumuz ve konu başlığımızla devam ediyoruz. İkinci konu başlığımız onun yanındayken beni düşünüyor mu? Düşünüyorsa nasıl olacak? Bunu da birçoğunuz, yani yüksek bir çoğunluğunuz merak ediyordur diye düşünüyorum. Tabii ki bu soru vasıtasıyla başka cevaplar da alabiliriz. Ee, sadece bir soru cevap gibi gözüküyor ama çıkan kartlara göre biraz daha geniş bir yorum yapabiliriz. Ama öncelikle sorumuzun cevabını niyet ettiğiniz kişiden bir alalım bakalım. Onun yanındayken beni düşünüyor musun diye bir soralım. Ermiş kartı geldi arkadaşlar. Şimdi ermiş kartı zaten biraz böyle kendi içine çekilip kendi iç dünyamızda kalıp derin düşüncelere dalmaktan bahseder bizim için. Yani onun yanındayken sizi içten içe düşünüyor cevabı olabilir. Ya da onun yanındayken kendisini yalnız hissettiği veya yalnız kaldığı zamanlarda sizi düşünüyor olabilir. Ama şu an evet ve hayır olarak çektiğim için bu kartı cevap evet. Onun yanındayken sizi düşünüyor. Hatta çok derin düşüncelere dalıyor olabilir. Yani böyle dışarıdan bakıldığında bir yerlere dalmış gibi gözüküyor olabilir bu kişi. Ermiş kartta kendi iç dünyasına, sanki sizle olan dünyasına bile çekiliyor olabilir. Ermiş biraz derin de bir cevap geldi. Yani düşünüyorum hem de biraz derin düşünüyorum. Ya da kendi içimde bir takım dünyalara dalıyorum da diyor olabilir buradaki burada partneriniz. Peki nasıl düşünüyorsun? Bize bunu bir söyle bakalım. Yıldız. Kupa yedilisi. Biraz hayaller, hülyalar var arkadaşlar. Hayalli düşünmek, hülyalı düşünmek, derinlere dalıp gitmek. Böyle bir düşünme şekli var gibi gözüküyor gerçekten de. Bakın çok düşün, düşündüğü zaman çok düşünüyor. Ermiş kartının gelmesinden zaten belliydi. Para sekizlisi de burada bizim için çok konsantre olmak bir şeye. Etrafındaki her şeyi bırakıp o şeye konsantre olmak gibi düşünün. Düşündüğü zaman çok derin düşüncelere dalıyor gibi gözüküyor gerçekten de. Nasıl düşünüyor? Sizle haberleşmeyi düşünüyor. Düşündüğü zaman, aklına geldiğiniz zaman bir şeyler yapmak istiyor olabilir. Bir paylaşıma geçmek, bir mesaj atmak. Sanki böyle biraz bu enerjilere, bu eğilimlere, isteklere giriyor gibi gözüküyor. Çünkü burada şeytan kartımız da var. Yani biraz böyle yükseliyor olabilir size karşı aklına düştüğünüzde. Ya da bu biraz hayaller olduğu için şu anda bir hayal, bir hülya teması var gerçekten çıkan kartlarda. Hayallerin içerisinde e, o anda ne şartlar, ne durumda, nerede olursa olsun kendi iç dünyasında, hayal dünyasında sizinle paylaştıklarını, paylaşabileceklerini düşünüyor gibi gözüküyor. Paylaştıklarını da düşünüyordur ama çok daha yoğun paylaşmayı arzu ettiklerini, hayal ettiği şeyleri düşünüyor. İşte hayaller içerisinde size bir şeyler yapıyor olabilir, size bir şeyler, bir takım jestler yaparken, belki siz ona yaparken, bir şeyler yaşarken falan sizi böyle hayal ediyor olabilir açıkçası kendi kafasının içerisinde.
Çünkü kupa yedilisi kartla bayağı bir hayaller var gördüğünüz gibi. Bir bunu hayal ediyor, bir böyle hayal ediyor, bir de şöyle hayal ediyor. Çok fazla hülyalı bir hal var kupa yedilisi kartı çıktığı için. Zaten yıldız da gelmiş burada. Şeytan kartı da olduğu için biraz cinsel tema olabilir. Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Sizinle böyle gerçekten en derinlerinde saklı, dışarıdan çok pay- herkesle paylaşamayacağı kendi iç dünyasında böyle sadece kendi içinde, özel yerinde paylaşmayı hayal ettiği, arzu ettiği şeyler şeklinde sizi hayal ediyor, düşünüyor olabilir bu kişi. Biraz görsellik var. Yıldız kartı gerçi bir iç dökme de kartı. Burada da bir para altılısı var. Sizinle kendi kendine içinden konuşuyor olabilir. O gün çok stresli geçmiştir. Kendi iç dünyası size derdini anlatıyor olabilir. Paylaşmak istediklerini o dış dünyada, o gün yani gerçek hayatta yapamadığı, aktaramadığı, konuşamadığı şeyleri kendi içinde, kafasının içinde sizle konuşuyor ve sizle paylaşıyor olabilir. Bir paylaşım teması var ama para altılısı da geldiği için zaten arkadaşlar. Demek ki sizinle paylaşmak istiyor bir şeyleri. O gün bir şeyler yaşadıysa bunu sizinle paylaşmak istiyor olabilir. Sizinle bir şeyler paylaşmak yıldız kartla daha huzurlu geliyor demek ki. Sizle konuşabilse ya da o an yanında siz olsanız size dertleşebilse, çok dertleşmese bile içini dökmüş, rahatlamış, iyi gelmiş olacak. Yani o günün akşamını sizle paylaşmak istiyor olabilir. Bunu tercih ediyor aslında olabilir. Ama daha çok bana şu hissiyat geçti. Normal hayatta hani her zaman böyle gerçekleştirmeyeceğimiz veya her zaman gerçekleştiremeyeceğimiz hepimizin içerisinde böyle olabilecek hayaller, daha derinlerde kalmış tutkularımız, arzularımız, yaşamak istediğimiz şeyleri siz de sanki kafasının içerisinde yaşıyormuş gibi hayal ediyor ve düşünüyor olabilir. Ama belli ki düşündüğünde bir temasa geçme isteği veya bir iletişime geçme isteği bu kişide artıyor. Ama bunu hayal ederek de gideriyor olabilir tabii ki. Sanki sıkıntılarını, zorluklarını sizinle paylaşmak istiyor bu kişi arkadaşlar. Ve sizi düşünmek ona göre bakın biraz riskli bir şey de olabilir. Yani biraz risk alıyormuş gibi bir adrenalin ya da yasak bir şey düşünüyormuş gibi de hissettirebilir açıkçası. Bu kart bana biraz bunu da geldi. Ama bakın burada bir haberleşme de var. Değnek sekizlisi vardı burada. Burada da bu kart var. Kesinlikle bir haberleşme isteği doğuyor sizi düşündüğünde. Ya da e, sizi düşünme şekli bu kişi işte kendi içini dökmesi, sizinle kafasının içerisinde kendi kendine konuşması, bir iletişim, bir haberleşme teması var burada açıkçası. Sizinle bir takım hayaller kuruyor. Belki sizle işte evli olduğunu düşünüyor olabilir. Atıyorum akşam oldu eve geldi, sizle sanki aynı evdeymiş gibi kendisini hayal ediyor olabilir. Yanında sen olsaydın nasıl olurdu, bunun hayallerini kuruyor olabilir. Yani burada hayal teması, hep hayal diyorum çünkü çok fazla hayal teması geldi arkadaşlar. Ama belli ki bu kişi sizle e, biraz böyle sizin yanınızda olup, sizle olup o günün stresini atmak, huzurlu bir paylaşıma geçmek, size bir şeyler anlatmak, aktarmak, paylaşmak. Bu istekler içerisinde oluyor daha çok onun yanındayken. Peki o zaman Madem böyleyse. Mesela özellikle stresli olduğu zamanlarda sizi çok düşünüyor olabilir arkadaşlar. Hani yalnız kaldığında değil. Zaten onun yanında bile olsa bence bir yalnızlığı var. İlk hissettiğim. Bir de onun yanında olup yalnız hissetmiyor bile olsa kendi içinde sizle ilgili kurmuş olduğu bir dünya var Ermiş kartıyla. O an çok mutsuz olmasa bile hep kendi içinde sizle başka yerlerde gibi gözüküyor bu kişi. Başka bir dünyada gibi gözüküyor açıkçası. E, madem böyle onun yanındayken sizi düşünüyorsa neden harekete geçmiyor veya iletişime geçmiyor? Çünkü çok fazla haberleşme, anlatma, konuşma temaları çıktı burada. Fırsat yok diyor çünkü. Ona ya bir fırsat olmuyor ya da ben aslında değnek dörtlüsüyle bir araya gelme fırsatı tercih ederim. Yani uzaktan sana mesaj atmak değil de ya daha çok yan yana olmak ya da biraz daha keyifli bir zaman dilimi, keyifli bir zaman olmasını bekliyorum diyor olabilir. Yani ben o gün mesela stresliyim, keyfim yok, çok halim, enerjim yok ama yattığım yerden çok güzel hayaller kurabilirim. Ama gerçekte böyle bir zaman dilimi olmuyor. Gerçekte belki o zamanda, o günde, o koşulda çok güzel enerjilerle bir araya geleceğimiz, belki yakın bir arada olabileceğimiz, yani gerçekten de yan yana olabileceğimiz bir zaman olmuyor olabilir. Bir imkan, bir şans olmuyor olabilir. Değnek ası kartı doğru yerde, doğru zamanda olamamak. Yani bir şeylerin eşleşmemesinden kaynaklı sadece hayal etmekle yetiniyor gibi gözüküyor. Peki neden bunları yanındaki kişiyle değil de benle yaptığını hayal ediyorsun diye sormak istiyorum. Mahkeme kartı. Çünkü sen beni sorgulamıyorsun diyor. Sen beni sorgulamıyorsun veya sen beni sorgulamaz, yargılamazsın. Ee, <clears throat> sizin onu daha iyi anlayacağınızı düşünüyor olabilir. Zaten yıldız kartı yanında kendimizi huzurlu hissettiğimiz, çok daha rahat içimizi açabildiğimiz, huzur bulduğumuz, konuşunca şifalandığımız enerjilerden bahseder bize. Burası yani yanındaki kişi daha çok e, rekabet gibi. Bir de mesela bir şeyler söyleyip yarın öbür, öbür gün ona karşı kullanılmasını istemiyordur mesela bu kişi. Ben sana bir derdimi, bir sıkıntımı paylaştım. üç gün sonra, beş gün sonra bir kavgada bunu bana koz olarak kullanmaman. Kılıç beşlisi, yani yanındaki insanı biraz daha güvenilmez buluyor olabilir arkadaşlar. Orada kendisini hani insanın mesela dış dünyadan, işinden, gücünden, günlük özellikle eril yani erkek egemen toplum içerisindeki işte günlük rakiplerinden, işinden, gücünden, dış dünyadan sıyrılıp eve geldiğinde veya sevdiği insanın da bir dişil enerjinin yani bir kadının yanına geldiğinde daha huzurlu olabilmesi gerekir. Ya da o dış dünyanın rekabetinden çıkıp kendisini daha rahat ve güvende hissettiği yerde olması gerekir. Ama bu kişinin yanında hala kendisini bir rekabet ortamında hissediyor olabilir ya da işte o eril alanda hissediyor olabilir hala. Hani yıldız kartının enerjisi yok orada.
Bir kadının bir dişil enerjinin. Çünkü dişil enerji biraz daha insanın yanında rahat hissettirir. Dişil doğanın vermiş olduğu huzur, rahatlık, alıcılık enerjisi, orada bunları bulamıyor olabilir. Sorgulanmak, yargılanmak, o rahatlıkta kendisini hissetmemek. Yani o huzurlu ortamı, o dişil doğayı bu orada bulamıyor belli ki, ondan kaynaklı. E tabi sizle de hayallerin içinde siz varsınız, siz de bunları yaşamak istiyordur. O yüzden sizle hayal kuruyordur. Onu zaten e, sorgulamamıza da gerek yok arkadaşlar. Evet, bu sorunun cevabı da bu şekilde geldi. Neden e, neden dedim pardon. Onun yanındayken beni düşünüyor mu? Düşünüyorsa nasıl düşünüyor? Cevabını bu şekilde verdi aklınızdaki kişiler. Umarım sizler için faydalı olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki konu ve sorularımızda sizle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize tekrar iyi bakın.